Hepinize merhaba. Ee, bugün e, Minecraft'ta, yani ConConCraft'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Daha fazla Minecraft için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar geçen bölüm hatırlamıyorsanız böyle bir elitre almıştık iki K'ya. Ve benim e, iki K para arttı. Nereden geldi bilmiyorum. bir K'sını Kami Türk event'te attı. Bilmiyorum diğer bir K nereden geldi falan. Bir yerden paralar geliyor. <laughs> Arkadaşlar şimdi ne yapacağız derseniz e, ben kılıcıma daha önce ateş boyutu basmıştım. Şimdi keskin güç bastık. Bayağı güçlü bir kılıç oldu. Yani zaten en güçlü kılıç da şimdi büyüleriyle bayağı güçlü oldu. Sonra e, biz ne yapacaktık? Heh. Elitramız var ve ben kırılmazlık üç. Arkadaşlar e, bence iyi on zümrüte kırılmazlık üç ve keskinlik üç kitabı aldım. Bir tane adam şey yaptı. E, durun bir saniye. Tamir. Ha, pardon arkadaşlar, <laughs> yanlış büyü kitabını koydum. Kırılmazlık üç. Heh. Arkadaşlar e, aldık. Gördüğünüz gibi artık kırılmazlığı da var. Şeyin, e, elitramızın. Anam örsümüz kırıldı. <laughs> Evet, çok fazla büyü yaptım. Sizin de bilmediğiniz kadar büyü yaptım. Neyse arkadaşlar yenileriz örsü, sıkıntı yok. Bunu da kulu yapabiliyor muyuz hala büyü? Çat, tam kırılmamış, o yüzden yapılır. Şimdi peki bu konunun ana konusu ne videonun? Bayağı bir kazıkazan anahtarım var. Burada normal elli beş zümrütüm vardı da ee, işte on zümrüt gitti. Neyse şimdi slash spawn diyelim. Ee, bayağı bir kazı kazan anahtarım oldu. Ee, hepsini bu videoda açacağız. Güzel, kazı kazandan para çıkıyor ki iyi parayla dönmeyi bekliyorum. bir K çıkamaz belki, bilmiyorum da. Şimdi arkadaşlar açıyorum ilkini. Açtım arkadaşlar. Ee, böyle dokuz tane ama bir tane de belki satın alıp açacağız yani tam olsun diye. bir lira, yirmi beş lira. Ee, kötü çıktı biraz. Ya arkadaşlar burada eksi para çıkmıyor. O yüzden yine iyi. Ama inşallah iyi bir şeyler de çıkar. Ee, inşallah çok iyi şeyler de çıkar da. Oo. bir T L bir beş. Abi iyi ki satın almamışız. Beleşten kazandı bunları da. Şöyle baş son. Şöyle. Arkadaşlar oyun dondu. Ara sıra oluyor böyle. Eyvah. Neden bilmiyorum. Bazen böyle oluyor. Ee, da bakın böyle falan yapabiliyoruz. Evet. E, şimdi geliyor. Oyun dondu benim arkadaşlar. Onun için özür dilerim. beş lira. beş lira. Ya bana hiç böyle yüz lira falan çıkmayacak mı ya? Bunları beleş yoldan aldım ama beleş diye herhalde tık.
Tık. Tık böyle yapalım. E şöyle bir efsanevi falan. Efsanevi çıksa iyi olur. Yine kötü beş lira, yirmi beş lira, yirmi beş lira. He iyi, kazı kazan parası çıktı en azından. Arkadaşlar yine beleşten iyi para kazandık ama ben hep beleşe konan biriyim bu arada, bu çoğu şeyde beleşe bunu şey yapıyorum. Dışarıda ne oluyor? Bir ses geliyor ama bilmiyorum, neyse. Arkadaşlar son dört bilet. Bir taneyi de biz satın alıp açarız belki, bilmiyorum. Pek de niyetim yok. Evet yine oyun oldu arkadaşlar. Biz böyle alalım bunu. Oh, on üç tane sandığımız oldu da hayırlısı. Bunu daha iyi şeyler yapmak isterdim. Abi çok kötü oldu ya. Ah, tamam. Efsane bilet falan gelse. Hep kötü geliyor ya. Ne oldu? Ha? Arkadaşlar ben anlayamadım. Ee, bir şey oldu ama. Bilmiyorum, internetim kötü değil şu an. Server'da çok lag var. Ee, bu video umarım sizi sıkmaz. Ben normalden eğlenceli bir video olmasını istiyordum ama yok, devam etmiyor. Bence biz aldık da bug oldu. Biraz daha açalım arkadaşlar. İnşallah bug olmaz. Yani inşallah olmaz. Evet. on lira, bir lira, beş lira. İyi, benim şansım yokmuş. Buradan bunu anlıyoruz. Ben hani bir K değildi böyle bir en azından böyle beş yüz lirayla falan döneriz diyordum da. Yok. Yine dondu. Biz bu donmayla ne yapacağız ya? Evet. Hadi. Arkadaşlar serverda çok bug olduğunu başka kişiler de diyor ama on lira. Ya aslında server'dan da olmayabilir. Benim internetimden de olabilir. Şimdi server'a suç atmayalım. Hadi son kazı kazana. Bismillahirrahmanirrahim. yirmi yedi on dört on. Bir de dört. Evet. on tane mi oldu? Kaç kazı kazan oldu? on galiba. on mu oldu? Galiba arkadaşlar. Videonun başlığına yazarım. Evet, üç yüz para kazanabildik.
üç yüz para kazandık. dokuz on tane kazı kazan açtık. Karsızız. Yani normal kazı kazan parasına göre ama zaten beleş mal olduğu için hiç şey yapmayacağım. Ee, evet arkadaşlar, bir tane de biz mi alsak kazı kazan? Hmm, belki satın aldığımız daha karlı çıkar. Bilir diyeceğim de oyun bug'da ya. Evet arkadaşlar, e, ufak ufak videonun sonuna geleceğiz. Şey, elitramıza kırılmaz güç bastık. Tamiri de var. E, on tane kazı kazan açtık. Kırılmazlık bastık elitra, bence bu kadar yeter. E, son olarak bir elitramızla uçalım isterseniz. Elitra bayağı iyi oldu. E, ben bunu satmayı planlamıyorum. Birisi dört K vermişti, ben kabul etmemiştim. dört K. Şimdi size önerim şu: üç K'ya elitra iyi. üç K normal, hani tamirli elitranın fiyatı üç K falan. Bulursanız alın derim. Neyse, videoyu böyle bir yerde bitiriyoruz. Neyse. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, açıkçası kanallardan daha iyi şeyler çıkmasını beklerdim. Bu arada ben oyunda hani cihaza bakmazken event olmuş. Oradan da envanter event şeyi gelecekti ama gelmedi. Çok fazla para kasıp geliyorum karşınıza ama bunlar nereden geldi ben de biliyorum. Neyse, görüşürüz.